Şimdi sizinle beraber Granny oynayacağız. İnşallah Arda Güler izin verirse.
Nerede?
Şimdi ben geçenlerde plastik basmıştım.
Bu iddiada var mı? Bakayım.
Şimdi S
Aa, Granny onu oynayacağım.
Hard'la oynayalım. Bir Hard nasılmış?
Ya sen Usamettin Abdullah.
Ama Plastik'te bir kere evde yoklar. O yüzden bir kere oynayayım ben. Geçen oynamıştık yani beş dakika önce. <laughs> Biraz hiç eşyaya bakamamıştım.
Ya sen ustalik lila lila.
Şimdi bakacağız. Garip garip sesler geliyor ama onlar evde yok. Bilmiyorum. Lütfen arkadaş bir dakika. Ar- Arda Güler sesini kıs. Ahmet sen de sesini kıs. Şimdi daha iyi bir.
Oy.
Daha iyi bir de.
Hmm, hmm.
Hemen hemen ve hemen hemen hemen.
Nerede o ya?
Hemen oynuyoruz.
Hayır dede.
Şimdi. Bak tren yoluna gidiyorum. Bu ne? Bu ne işe yarıyor?
Ha?
Lan orada şey varmış. Ben görmedim onu.
Ben de oynayayım.
Oha, ama bir şey diyeceğim dene.
Ben de oynayayım mı?
Yok kanka sen oynayamazsın.
Ne?
Ödüm koptu ha zannet. Ay yine mi reklam ya?
Ne oluyor? Ya.
Evet. Bu korkunç oyun, siz oynayamazsınız. Ben görmedim onu cidden.
Ben de onu bir kere oynamıştım, bir kere oynadım.
Uf, görmedim onu ya.
Ama bir kere
Kanka ben bu oyunu ilk defa oynadığım için yani oynamıştım da bunları hiç. Tamam bunlar var da Granny yok.
öyle şeyler deme, vallahi küfür söyler, ondan sonra böyle böyle.
Kanka herkes var, Granny yok bir tek.
Hadi şunu ver, ben oynayayım şimdi bir.
Nasıl? Yok kanka ben oynayacağım.
Lütfen. Lütfen. Şimdi sen korkuyorsun başka yerlere gitmeye.
Yok ben korkmuyorum.
Git. Bakalım görelim. Görelim kız. Nasıl görelim?
Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor?
Bu kapı kilitli.
Aa, bu ne oldu bak? Bak yani.
Bu ne?
Bak yani. Bak yani. Yani bak.
Tamam biliyoruz, bir durun.
Ben ben peşine de sonra. Bey de bey şey bey. Nasıl? Çektim.
Arkadaşlar bakın bir sürü malzeme bulurum ama bunların. Bak buradan.
Ben de onu ver ver ver.
Yok kanka dur.
Kanka mı?
Yukarı çıkacağım.
Aha bu benimki.
Ya.
Ha bu da abiminki. Bu abimin, bu da benimki. Abimin, abimin Ahmet o.
Bakayım. Bakayım bakayım.
Aa kızlar da burada dur.
Bakayım.
E, Esra, Burcu.
Ah, ah, adam geliyor. Bak.
Hmm.
Bende de var, oynayayım mı?
Yer buldum ben.
Abi. Abi. Sen de mi konuşacaksın? He?
Bak adam geliyor. Sen Ahmet misin senin adın? Ahmet. Senin adın öyle mi? Hı hı.
Kapatmasın da abim dayım Esra. Kapatma da abim, abim dayım gelir.
Vay.
Kanka burada hiçbir şey yok.
Ha Burcu mu? Abim de gelecek değil mi? Burcu dayı. Dayı hayırlı olsun diyecek. Kapatma da dayan gelir, tamam mı?
Bak ışık. Bak ışık. Bak ışık.
Bir dakika.
Uy, adam el sallıyor camdan. Bak.
Arkadaşlar sessiz olun. Bir dakika. Ben şimdi bunu şey vereceğim.
Ben oynayacağım.
Bir dakika.
Ben de oynamak istiyorum.
Ben bunu kime vereceğim? Bir dakika, bir dakika.
Sen onu...
Hmm. Buraya şey lazım galiba. Bir dakika. Ben bir yerde bir şey bulmuştum. Nerede burası? Yukarıda mıydı acaba? Bak bak.
Kız. Yes! Ataydı! Kıyamam! Gel neredesin? Bak kedi. Bak bak kedi. Bak. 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 İade. Bak iade. Oo, iade otursun.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çivi mi yiyorsunuz? Hadi yalama yalama, güzel ye. Güzel ye. Zehra sen de çatalınla yer misin? Bak çatalım var burada. Ben sana çatal getirmiştim. Hadi aferin sana, çatalınla ye. Hadi bakalım. Hadi yesin. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Şimdi ben hiçbir şey anlamadım o yüzden videonun videonun sonuna geldik.
Ee, ben de oynayayım mı? Ben de oynayayım mı?
O yüzden bir dahakinde bir dahakinde yapacağız.
Ben oynayayım mı?
O yüzden görüşmek üzere.
Ben oynayayım mı? Ben oynayayım mı?
Arda sus!
He? Ben oynayayım mı?
Sus!
Ben oynayayım mı?
O yüzden bir dahaki videoda yapacağız.
Aa, adam bana şey sat.
Çok ben bu oyunun gizemini araştırayım.
Met sattı. Aa,
O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.